Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sekiz Mart Kadınlar Günü ile ilgili bir görsel hazırladım. Bu görseli izledikten sonra bu günle ilgili, görselle ilgili değerlendirmeyi birlikte yapalım. Bu gördüğünüz anıt öldürülen kadınlar adına yapılmış Al yazma Anıtı. Antalya Muratpaşa ilçesi sınırları içerisinde Bayındır Park'ta bulunmakta.
Evet sevgili izleyiciler, görselimizi izlediniz. Meriç Hızal'ın imzasını taşıyan Al yazma Anıtı, öldürülen kadınlar adına yapılmış bir anıt sevgili izleyiciler. Üzücü bir anıt. Ancak yüreğimize dokunan bu anıtı size değerlendirmek istedim. Görselde gördüğünüz gibi savrulan bir al yazmayı andırıyor. Ayrıca dijital ortamda kesilen kadınların ismi boşluk oluşturuyor. Bu boşluktan sızan güneş ışığı tabana, zemine düşüyor. Zemine düşen ışık bizim vicdanımıza, bizim üstümüze düşen bir sorumluluk ışığı. Anıtın konsepti bu. Evet, her gün hemen hemen aramızdan bir kadın ayrılıyor. Ve birlikte olduğu insan tarafından, babası tarafından, eşi tarafından, kardeşi tarafından öldürülüyor. Ya da kendisini sevdiğini iddia eden sevgilisi tarafından öldürülüyor. Yaşamdan koparılıyor. Dünyada yaşamdan önemli ne olabilir? Yaşamın önüne hangi değer geçebilir? Geçmemeli. Öldürülen yüzlerce, binlerce kadınlarımıza nasıl sahip çıkamayız? Neden bu noktaya geldik? Gerçekten üzücü. Ben bin yıl, iki bin yıl önce Türk coğrafyasında kadınlara verilen değerden Anadolu'ya gelmek istiyorum. Han diyor ki, ben hanım, benim eşim de benim hanım. Yani kendisiyle eşdeğer tutuyor. Hanımlık ismi de oradan geliyor. Ve toplantılarda, devlet toplantılarında, savaş kararlarında kadın olmazsa, yani eşi olmazsa hanın, eşi olmazsa bu karar alınamıyor. Toplantı bitiyor. Medeni hukuktaki durumlarına bakacak olursak, yazılı olmayan bir ahlak, yazılı olmayan bir otokontrol var. Nedir o? Örneğin, geçimsizlik ya da sevginin bittiği bir nokta, anlaşamamazlık varsa, sabah çadırdan çıkan koca işine gittiğinde Eğer kadın kocasıyla birlikteliğini noktalamak istiyorsa birlikte kaldıkları çadırı söküyor, çadırın giriş kapısını başka bir yöne çeviriyor ve çadırı tekrar kuruyor. Akşam eve dönen eş bakıyor ki çadırın yönü değişmiş, giriş kapısı değişmiş. Bunun anlamını biliyor. Bunun anlamı nedir? Artık bu haneye giremezsin. İstenmiyorsun. Orada çocuklar olabilir. Başka hakları, hukukları olabilir. Bu karara eş son derece saygılı bir şekilde izinden geriye dönüyor. Tartışmıyor. Kaba kuvvet kullanmıyor, şiddet kullanmıyor. Bu kadar mesaj net alınıyor. Bir çadırın kapısının yönünün değişmesi bir evlilik için son karar. Kadının bu kadar hakları var. Kadın bu kadar değerli. Onun iradesine bu kadar saygılı. Peki aradan iki bin yıl geçmiş. Bunun uzantıları var mıdır sizce Anadolu'da? Bu Türk coğrafyasındaki medeni hukukun Anadolu'da etkileri var mıdır sizce bugün? Elbette var. Nasıl mı? Bugün özellikle Ege'de ve Yörük toplumlarında mor cepken olayı var sevgili izleyiciler. Kız çeyizini hazırlarken gelin olmadan annesi ona bir mor cepken işlemeli bir mor cepken hazırlıyor ve e, çeyiz sandığına koyuyor. Bunun anlamı ne? Bunu biliyor zaten. Başı sıkıştığında, kocasından şiddet gördüğünde, aldatıldığında, e, horlandığında, eğer artık evliliği bitirmek istiyorsa o mor cepkeni giyecek ve bulunduğu toplumda herkesin görebileceği bir yere çıkacak. Ve bu yapıldığı takdirde biliyorlar ki o bölgenin kadını, o yörenin kadını, cepkeni giyen kadının başı dardadır, kocasıyla sorunu vardır ve yanında yer almak gerekir. Herkes toplanıyor ve mor cepkenli kadının yanında oturuyor. Artık eş boşanmış sayılır ahlaken. Hiç kimse ona varmaz. Başka bir kadın onunla evlenmez. Bu olaydan, bu ritüelden sonra hiç kimse onunla evlenemez. Artık dışlanmıştır ve kadına sahip çıkılmıştır. Mor cepken bu kadar etkili bir ritüel.
Ee, Mor çatı da buradan kaynaklanıyor sevgili izleyiciler. Öykücü Kamile Yılmaz'ın bir kitabının adı da Mor Cepkenli Kadın adını taşır. Ve biraz önce anlattığım ritüeli işleyen bir öyküsü vardır bu kitapta. Evet sevgili izleyiciler, kadınlarla ilgili bu kadar acı neden yaşanır? İnsanlığın anasıdır. Çok değerli varlıklardır. Çocuklarımızı onlar yetiştirir. Onlar eğitimiyle, sağlığıyla, beslenmesiyle, ahlakıyla, her şeyiyle ilgilenen onlardır. Ona sen ne kadar değer verirsen çocukların da sen de o kadar değerlisin. Zor bir şey değil. Bir kadını sevmek zor bir şey değil. Sevmek, sevgili izleyiciler, sonradan öğrenilen bir kavramdır. Matematik gibi, mühendislik gibi öğrenilen bir şeydir sevgi. Öğrenin. Bizim toplumumuzda şiddet ulu orta olur. Küfürler ulu orta olur. Ama bir erkek veya bir kadın sevgisini dile getiremez. Gizli söyler, yazarak söyler, mesaj atar ve çocuklarına olsun, eşine olsun bu sevgi sözcüğünü kullanmaktan kaçınırlar. Neden? Franz der ki, bir hayvanı sevene kadar ruhunuzun yarısı uykudadır. Ben de diyorum ki, diğer yarısını da uyandırmak için bir kadın sevin. O kadına değer verin. Sevginizi ifade edin. Ve inanın o kadın sizin için giyinecek, sizin için süslenecek, sizin için pencerelerde bekleyecek ve hayatını da size adayacak. Derler yani saçımı süpürge ettim. Sizin için gerçekten saçını süpürge edecek. Bu zor bir şey değil. Hayatta en değerli olan yaşamı bir erkeğin alma hakkı yok. Bir kedinin, bir köpeğin, bir kuşun bile hayatını alma hakkımız yok sevgili izleyiciler. En değerli şey yaşam hakkı. Üzücü bir konuyla sizin karşınıza geldim bu videoda. Ee, iyi günler diliyorum.